Hepinize selam gençler. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynayacağım arkadaşlar. Videoma like atmayı ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar az önce videoyu durdurdum ya.
O zaman videoya geçelim.
Şey hmm, kapatmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Olur öyle hatalar. Şimdi burada bir adam var. Ben şimdi buradan sağa çıkmam mı? Ben şimdi buradan sağa çıkmam mı? Ben şimdi buradan, yani buradan sağa çıkmam mı? Abi abi hadi hadi. Hadi ya. <gasps> Ya öldürme bak. Buradan var ya sağa çıksaydım yemin ederim var ya en güzel loot'u ben alacaktım ya. Aga be. Ya beni niye buraya attın? Abi ben burada nasıl bir loot yapabilirim? Abicim ya başa belasınız ya. Abi ben burada nasıl loot yapabilirim? Nasıl? Silahı da elime vermişler. Aslında yok yok. Şu evet, şuradaki adamları öldür diyecektim de yok yok. Aga ya. Aga be. Arkadaşlar güzel bir loot çıksın bari bana. Hadi bakalım. Şimdi yat kalk yat kalk. Yatıyorsun kalkıyorsun. İşte sonra yapıyorsun ondan sonra da yine yatıyorsun. <laughs> Şöyle. Abicim bak. Güzel loot ver. Güzel olan. Değil mi? Şu kapıyı kırarım güzel loot vermezsin. Senin evinin kapısını kır. Allah senden razı olsun. Yavrum. Allah ne umudun varsa versin. Evet. Ben de nasıl versin Allah ne umudun varsa versin evlat. Yemin ederim var ya sevincimden ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım ha. Yemin ederim bak. Şöyle atlıyoruz arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar bu arada ben video atmadığım halde abone oluyorsunuz. Siz nasıl bir şeysiniz ya? Yemin ederim var ya. Bin aboneye doğru yola çıktık. Çıktık derken geldik. Yani bir abone, bin aboneyiz yani şu an. Ee, şu an e, videoyu sonradan izleyenler için bin aboneyiz. Yani şu an şimdi izleyenler, yani yeni attığımda bu ay, bu hafta, bu yıl izleyenler için de bir abone ol oluyoruz. Çünkü e, bir, bin abone olmamıza belki şu an dokuz yüz aboneyiz, ben bakmadım.
iki yüz ya da yüz abone kaldı bin abone olmamıza. Aha, ev sayısı bitti. Gel şimdi Re- Recep İvedik. Gel şimdi Rüstem abi. Gel şimdi. Aga ya, aga ya. Bir şey diyeyim mi? Şu elmaslar olmasaydı acaba ben ne yapardım? Elmas mıdır denir ona? Ne denir? Çünkü onlarla birazdan Skral'a e, mermi alacağım da ondan. Abicim. Arkadaşlar bir de şu üç x var ya, çok sallanıyor ya. Baksanıza. O yüzden bunu bırakacağım. Her silahın neredeyse her silahın şeyi böyle. Neden acaba yani? Herkesten mi böyle yazın yorumlara? Arkadaşlar ben çok kötü loot alıyorum şu an. Var ya. Şeytan diyor ki oyunun yapımcısını bul. Öldür. Arkadaşlar ya. Ben normalde hiç ölmeden e, orada kalırdım. Bir güzel lootlarımı yapardım. Sonra o adanın kenarlarından yavaş yavaş çıkardım. Lan. Gerçekten çok salaksın bazenleri Y T B gizemli. Abicim. Niye ölürsün? Niye ölürsün? Tek başına atlarsın ölürsün tabi. Evet. Evet. Rahatlama videosuna da bir rahatlama videosuna da hoş geldiniz. Şunu parmaklarımla çok güzel bir şey yapacağım. Bir, bir ses çıkartacağım ve bu sesi arkadaşlar bin kere dinleyeceksiniz videoya geri sayıp. Duydunuz mu? O sesi duydunuz mu? Rahatladım lan. Uf, çok kötü rahatladım hem de. Of. Ne arkadaşlar, eğer şimdi ses geliyorsa videoya, bizim bir tane çocuk var yan binada, hep oyun oynuyor. Adam sapık mıdır nedir? İkide bir aynı videoyu mu izliyor dersin? Oy, G T A beş mi oynuyor dersin, ne dersin? Lan o duru zannettim. Bakın zannettim. Şuradan şöyle şuraya drop indi. Bu, bu şans bende var mı? Yok. Yani bu şansın bende olması için kırk fırın ekmek yemem lazım. Evet, parmağımızı çıtlattık ama o kadar da yüksek sesle çıtlatmadığımız için siz duymadınız. Şimdi bundan var ya, o kadar alacağım. Lazım çünkü abicim, lazım. Hı. Gel vatandaş gel. Lan çanta doldu.
Bazen çok küfür etmiyorum. Evet. Burayı san- e, kestim galiba. Editör bunu burayı kessin yani. E, kesmiştir ya. Yorumlara kesmiş mi diye yaz. Kesmemişse var ya yani. Telif, yani bu videoyu izliyorsanız ve kesmemişse telif yemediğimize dua edelim. Şimdi işte asıl önemli yer. Açılmamış da, açılacak da. Abicim, abicim, bir ekmek, bir ekmek. Şimdi ben hala neyin lootunu alıyorum dermişim. Dermişim. Yani daha neyin lootunu alıyorum dermişim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Az önce anne baskını oldu. Şimdi e, ben alırsam, bunu içersem, sonra bunu alırsam, sonra bir daha bunu içersem, sonra şu hareketi yapamazsam, dur bekle, yapamayayım. Heh. Kit çıksın dermişim. Tamam, şimdi kit çıkaracağız arkadaşlar. Kit çıkarma taktiğimiz e, iş, inşallah işe yarar. Tamam. Tamam. Şimdi size çok güzel bir bug göstereceğim. Bug mudur nedir? Bug. Yani bug. Bakın şimdi. Sis bombası böyle. P U B G oynayanlar için diyorum. Böyle at karşım. Bak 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 bak. Aa! Bulutlar havada süzülüyor. Bulutlar havada süzülüyor. Gördünüz mü? Bir daha yapalım. Bunu sakın evde denemeyin. Aa, bakın gördünüz mü? Oh be, çok güzel rahatladım o. Arkadaşlar bunu da denersiniz artık. Ben şimdi hemen kardeşimin yanına gidiyorum, kardeşimin. Kardeşimden bir şeyler aldım. Şimdi geri dönüyorum. Şundan alıyorum kardeşimden. Sonra bunu alıyorum kardeşimden. Sonra bunu alıyorum kardeşimden. Bitti. Bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler ve bay bay dermişim. <laughs> Şaka şaka. Video burada biter mi ya hiç? Arkadaşlar ben size bir tane taktik göstereceğim. Buraya geliyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Bekleyin. Heh, böyle yapıyorsunuz. <clears throat> Olmadı. Heh, yapıyorsunuz. Eğiliyorsunuz. Sonra şöyle geliyorsunuz. Yok böyle bu tarafa gelmiyorduk. Şu tarafa geliyorduk. Yok bu tarafa da gelmiyorduk.
Ne tarafa geliyorduk ya? Aa, diğer taraftan. <clears throat> Yapamadım. Diğer taraftan da galiba. Bekleyin. Şöyle geliyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Şuradan geçiyorsunuz. Bu taraf mıydı? Yok. Bu tarafta galiba. Geliyorsunuz, geliyorsunuz. Lan taktiğimi unuttum. Yemin ederim unuttuysam var ya. Şey Ram, şey Recep Usta'ya, Recep Usta'nın bana konuşamıyorum ya. Ya abicim ben ya taktiği unuttum ya. Dur. Şimdi öyle de buraya çık lan, unuttum lan. Heh, heh, hatırladım. Bu taraftandı ama inşallah yapabilirim. Bu arkadaşlar bu taktik var ya efsane ama yani bu taktiği de yapmak için emek lazım. Hemen şöyle çıkmanız gerekiyor. Bakın şöyle. Şöyle geliyorsunuz. Kafanızı sokuyorsunuz. Sokuyorsunuz. Yapamıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle, şöyle, şöyle çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Çıkamıyorsunuz ama. Evet, çıkmanız lazım ama çıkamıyorsunuz yani. Şöyle yapıyor muyduk ya? Ya ben bayağı önceden yapıyordum ya. Ha, ha şöyle çıkıyorsunuz. Yok yok. Ya bak şuradan ya ciddiyim arkadaşlar. Ciddi ya, şaka yapmayı seviyorum ama. Ya şaka. Abicim sen yani gerçek hayat ya oyununun e, silah versiyonu değil misin? Çıksana şuraya lan. Şunun üstüne çıksaydım. Bekleyin. Arkadaşlar bakın. Şuranın üstüne çıksaydım. Çıkamıyorum. Oradan çok kolay olurdu. Bakın. Çıkamıyorum. Lanet olsun. Merdiven yüzüm. Arkadaşlar sesim gitti. Niye? Çünkü telefonu uzaklaştırdım sinirimden. Yok bırak. Bırak. Başka bir taktiği vardı bunun. Benim bu taktiği size göstermem lazım. Ya abicim bak. Şimdi Ne yapıyorduk? Burada Ramazan düşün düşün düşün. Fırıncı Ramazan. <laughs> Şunu da şöyle kırsak. Abicim lan benim haberim yok, takım arkadaşlarım ölmüş. Ben en iyisi bir araba bulup kaçsam iyi olur. Alan gelmeye başlamış. Şimdi ben ne yapsam ne yapsam. Aa, orada birileri mi var yoksa? Vallahi billahi birileri var. Ben bu taktiği orada mı göstermiştim, burada mı? Bekle be. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Orada birileri var kaç. Ne kaçıyorum be? Araba bulmam lazım. Yapma etme. Sen nerede öldün? Ben seni öldüreni bulup ağzını burnunu kırmazsam benim adım Fırıncı Recep. Benim adım Fırıncı Recep. Bundan sonra benim adım Fırıncı Recep oldu mu lan? Ama ilk önce şuraya bir gireyim ya. Şöyle. Ben var ya şimdi sizin neyi göstereceğim biliyor musun? Şuranın altına geliyorduk. Ya arkadaşlar bakın şimdi o e, aynı aynı ya. Gerçekten bazen var ya dilim dönmüyor. Lan kaç kaç kaç, burada adamlar var. Adamların olduğu yere doğru gidiyorum yemin ederim. Tam bir salam. Oha oha. Oha oha. Oha. Yuh. Böyle bayıltırız baba. Aleyküm selam baba. Sen kimsin kardeşim? Aha hayır hayır no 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 no. No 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 no. Tamam bu, bu kadar turboya bastığımız yeter. Adamlar bizden bunaldı vallahi. Kaçtık mı lan? Arkadaşlar bu arada hani şey çıkıyor ya. Siz söyleyin reklam. O benim telefona virüs mü girmiş ne olmuş ya? Ondan çıkıyor. Boşuna başımı belaya soktum ya. Ayna odası da kapandı. Gel şimdi fırıncı Recep. Gel şimdi.
Kaybettirdim mi izini? Vallahi kaybettirdim. Abicim bu nasıl bir şey ya? Hop. Gel fırıncı Recep gel. Gel vatandaş gel. Aslında ben o adamı öldürdüm ya. Niye kaçtım ki salak gibi? Ama canım azdı. O, o benim aa, onun takım arkadaşı mıydı? Yoksa onu ezdi mi? Benim lootumu da aldı. Lan bu yanına kalmayacak lan. Bu yanına kalmayacak lan. Fırıncı Recep Usta dur. Şunu da alayım da. Bu tıkralın mermisi bitince bunu alacağım. Bununla vuracağım. Taktik. Lan ama beni hemen hızlı vuruyorlar. Niye? Yani niye? Niye? Ben onu da biliyorum. Sprey atıyor ya adamlar. Oh, çok güzel sprey. Al sprey karşıma at. Bende de sprey olsa var ya. Ana yol bitişini P U B G'de ilk kez görüyorum valla. Bitmemiş. Ana benim lootumun olduğu yer. O adam öldüyse o adam adam burada ya. İntikam. O adam burada mı yoksa bir arabayla al, al, kaçtı mı? Şu an çok şüphesizim. Abicim gel şöyle sen. Al şunu. Heh, tamam şunu al. Arkadaşlar adamlar. Lan hayır hayır bana ne bana ne. Şimdi atalım bomba iki. Hı. At. Geldi mi? Bayıldı mı? Hayır. Adam şu an orada. Bayıltabilir miyim ya? Aha buldum. Taktik yapacağım.
Katabilir miyim lan içeri? Hay anasını ya. Lan runik güçte katabiliyorsun ya. İçeri botu. Bunu da katamıyorsun. Kaçtı mı o? Hii, adamlar geldi buraya. Lan! Ben şu an çok şok. Ben şu an şok. Arkadaşlar ben şu an şok. Bu ne ya? Arkadaşlar ya. Bir de bir şey söyleyeceğim. Niye yani video ya diğerleri gibi hiç yani videolarında abone ve like istemiyorum. Ama siz de atmıyorsunuz. Of. Sizin bak beni seviyorsunuz biliyorum ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Abone olup like atmıyorsunuz. Da ve ben emek veriyorum ama siz emeğimin karşılığını vermiyorsunuz. Şimdi bakın. Bu videoya benim ıı, kaç like gelse bu videoya hadi bak dokuz yüz takipçim var. Az isteyeceğim. seksen beş like. seksen beş like gelirse ve iz-, izlenmesi çok olursa ve abonem bin olursa bin aboneye özel çok güzel bir şey yapabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Ve sizi çok seviyorum ve bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bak abone oldun mu? Hasan. Bak Hüseyin. Özellikle özellikle Emir. Bak abone olduysanız. Heh, aynen sana diyorum Kemal. Aynen kardeşim sana diyorum. Evet Harun sana diyorum. Abone ol, like at, tamam mı? Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.